Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün A101 marketteyim ve buradaki ürünleri sizlere tanıtmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bakalım neler varmış. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Ben hemen buradan başlamak istiyorum. Burada Ahmeter markasının emaye yoğurt tenceresi var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar 22 santim ebatında kapaklı oluyor. Evet, bir de bunların farklı desende olanları var. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bunlar çok güzel. Evet, desenleri çok güzel ve bayağı büyük. Burada da bu şekilde olan modeli var. Ben bunun içini açıp sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar bu bayağı büyük, derin. Bunların fiyatı 75 TL. Yine burada Ahmeter markasının emaye kızartma tenceresi var. Evet, bu şekilde. Bunlar da 20 santim oluyor. Ben bir de bunun farklı desendeki modelini göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde. Şöyle kulpunu da göstereyim. Bunlar çok güzel ve çok kullanışlı duruyor. Bu şekilde. Bunların fiyatı da 55 lira. Bilginiz olsun. Ben yine burada Nero markasının tekli karma teflon ürünleri var. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bunun rengi çok hoş. Evet, modeli de çok güzel. Evet, bu elimdeki sahanın ebatı 18 santim. Yine burada bu şekilde kulplu tava var. Bir de ben bunun alt kısmını göstermek istiyorum sizlere. Vizon rengi. Yine burada aynı ürünün. Evet, şu şekilde yeşil rengi var. Bunların ebatı da 20 santim. Evet, şöyle kulpunu da göstermek istiyorum size yakından. Krep tavası var arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, vizon rengi. Siyah renkte olanı var. Bu şekilde. Ve bu şekilde yeşil rengi de var arkadaşlar. Evet, bunlar 22 santim. Bunların fiyatı da 49 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Nero markasının sütlüğü var. Evet, renkleri çok güzel, modelleri de çok hoş. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, yine aynı ürünün yeşil rengi var.
Bu şekilde siyah rengi de var arkadaşlar. Deseni çok güzel. Evet, bunların fiyatı da 49 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Metaltex markasının karma kek kalıpları var. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, bu bayağı büyük. Evet. Bir de bu şekilde turta kalıbı var. Bunun ebatı 30 santim. Bir de bu çeşidi var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bir de bu şekilde baton kalıbı var. Evet, bu da 30 santim. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunların da adet fiyatı 49 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Burada da Paşabahçe markasının kahve yanı altılı bardağı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunlar 120 cc. Bunların fiyatı da 14 lira 95 kuruş. Evet, yine burada borosilikat üçlü fincan var. Bunlar kulplu oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Bunların fiyatı da 19 lira 95 kuruş. Yine burada Paşabahçe markasının altılı çay bardağı var. Evet, şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatı da 24 lira 95 kuruş. Yine burada Paşabahçe markasının altılı su bardağı var. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bunun modeli çok güzel. Bunlar 210 cc. Bunların fiyatı da 32 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Evet, hemen yine burada Paşabahçe markasının mavi cam kasesi var. 2540 cc. Evet, ben bunu açıp size göstermek istiyorum. Arkadaşlar çok güzel. Evet, rengi de çok hoş. Evet, modeli de çok güzel. Bunun fiyatı da 24 lira 95 kuruş. Burada da Tulu porselen var. Fincan takımı. Bunlar ikili oluyor. Hemen şöyle çıkarıp size göstermek istiyorum. Evet, bakar mısınız? Deseni çok güzel. Rengi de çok hoş.
Evet. Bu da fincanı oluyor arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şık. Evet, bunlar ikili oluyor. Bunların fiyatı da 34 lira 50 kuruş. Burada da ahşap standlı tüp baharatlıklar var. Bunlar altılı oluyor. Şöyle açıp göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde. Evet, tıpası da var. Bunların fiyatı da 19 lira 95 kuruş. Yine burada Nova markasının kahve fincanı var. Altılı. Bunlar bambu tabaklı oluyor. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Hatta şöyle açıp göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Bir de bu şekilde fincanı var. Bunlar çok şık. Evet. Bu şekilde duruşunu da göstermek istedim sizlere. Evet, bunların fiyatı da 89 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Burada da Luminarc markasının temperli oval fırın kabı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bir de aynı ürünün temperli kare kabı var bu şekilde. Ve şunun alt kısmını da göstermek istiyorum. Bunların fiyatı da 22 lira 50 kuruş. Burada da desenli mama cam kavanozu var. Bakar mısınız? Bunlar çok şirin. Evet, plastik kapaklı. Bu şekilde desenlerini de göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bunlar çok şirin. Evet. Bunlar 370 milim. Bunların fiyatı da 4 lira 50 kuruş. Love markasının cam kavanozu var. Evet, plastik kapaklı. Evet, bunların deseni çok güzel. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Evet. Bunlar 1400 cc arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yıldız desenlisi var. Bunların fiyatı da 12 lira 50 kuruş. Evet, hemen yine burada Love markasının meşrubat bardağı var. Evet, bu şekilde yıldız desenli 475 cc. Bunların fiyatı da 6 lira 95 kuruş. Evet. Yine burada Love markasının kahve yanı bardağı var. Yıldız desenli. Evet, bunların fiyatı da 4 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Burada da kulplu desenli yağlık var. Bu şekilde. Evet, bu desende olanı var.
Bunlar 1 litrelik. Bunların fiyatı da 12 lira 50 kuruş. Burada da boyalı yağlıklar var. Evet, bu şekilde. Evet, bir de aynı ürünün evet bu modeli var. Bunların fiyatı da 7 lira 95 kuruş. Burada da Paşabahçe markasının borcamı var. Plastik kapaklı. Bunlar oval oluyor. Evet, 1450 cc. Bunun fiyatı da 29 lira 95 kuruş. Yine burada Paşabahçe markasının kare borcamı var. Plastik kapaklı 3200 cc. Bunun fiyatı da 45 TL. Burada da silindir saklama kabı var arkadaşlar. Evet, bunun bir de renkleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunların fiyatı da 5 lira 95 kuruş. Burada Keramika markasının çift renk kasesi var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, bunlar çok güzel duruyor. Bir de bu renkte olanı var. Evet, fiyatı da 7 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Evet, yine burada metal mutfak gereçleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Çok güzel bu beyaz renk. Bir de aynı ürünün evet bu şekilde siyah rengi var. Evet, bunlar metal oluyor. Bir de bu şekilde ekmeklik var. Evet, bunlar da kulplu oluyor. Bunlar çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Bir de aynı ürünün bu şekilde beyaz rengi var. Bir de bu şekilde şöyle alt kısmını da göstereyim. Evet, bir de aynı ürünün bu şekilde beyaz rengi var. Bunların fiyatı da 21 lira 50 kuruş, bilginiz olsun. Burada da bu şekilde desenli termos var. Rengi çok hoş, bakar mısınız? Çok güzel. Evet, bu şekilde hemen alt kısmında göstereyim. Farklı desende olanı var. Bir de bu şekilde olanı var. Evet, bunlar çok güzel. Bunlar 1 litre. Bunların fiyatı da 59 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Evet, yine burada silindir saklama kapları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere desenlerini. Bunlar çok güzel. Bunların fiyatı da 3 lira 95 kuruş. Yine burada Lav markasının ölçü bardağı var. Şöyle desenlerini göstermek istiyorum sizlere. Evet.
Bunların fiyatı da 8 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bugünkü aktüel ürünlerin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.